Sometimes I have to keep on breathing in. My lungs are filled with too much pain.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Recep GT bildiğiniz üzere ve Discord'da bir tane yabancı bir konuğum var. İngiliz birisi. Hoş geldin.
Hello motherfucker.
Kişiyi zaten anlamışsınızdır. Yani biraz İngiltere'de yaşadı, biraz Fransa'da, biraz Avusturya'da. Ne dersin?
Değil mi? Olur derim.
Olur derim. O zaman ben videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu çekmede kullandığımız site yani bariz bir şekilde Grow Ticaret Shopier'den satın alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyatlar falan da ekranda gözüküyor. Aşağı açıklama kısmında link var. Oradan gidip Grow Ticaret'ten satın alabilirsiniz. Kanka ben sana World'ün ismini. Arkadaşlar bu arada eğer VL ve DL'nizi katlamak istiyorsanız ekip X36, eğer kapanırsa 37, 38, 39 diye devam ediyor. Zaten Facebook linkini de aşağı açıklama kısmına koyuyorum. Girer girmez portaldan girerek gazino oynayabilirsiniz. Başarılar diliyorum o zaman size, kolay gelsin. Onu nasıl yapsak ki?
At at bir şey olmaz. Heyecanlanmam oğlum ben.
Tamam.
Heyecana gerek yok.
Tamam kanka. World'ün ismi Ata Beyaz.
Ata beyaz. Onu oğlum çiftleştik mi?
Aynen. Baba gel çiftleştik ya.
Allah Allah.
Ne var? Gölgemde bir canavar.
E tamam abi, ben bunların hepsini sikemler giderim. Temiz video.
Adlı wingimizi verelim birbirimize ve bir sonraki videoda o wingle çıkacağız.
Ödülümüz bunların hepsini alıp. Tamam lan.
Tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam. E peki ben sana wing'imi verdim.
Tamam.
Ben hangi wing'le çıkacağım?
Tam benim teniyle çıkacağım. Ya kazanan olmuyor aslında.
Ha tamam.
Ne oluyor? Ya siktir et ya. Köpeğini keseriz. Köpeğini trashleyeceğiz. Sen kaybedersen köpeğini trashlersin.
Allah Allah. Ben köpeğimi trashlemem oğlum. Benim bebeğim benim o.
Hayır hayır hayır. Köpeğini trashleyeceksin. Ben neyi trashleyeyim?
Sen Diamond Lock'u trashle. <laughs>
Video bitti arkadaşlar. Çünkü ben çok zararlı çıkıyorum. Abi tamam. 3-2-1 başlıyoruz.
Yok yok yok.
Dur bir dakika. Envanterinde Diamond Lock varsa kanka şuraya dropla. Benim envanterde şu an bir Diamond Lock var. Zaten tamam.
Yok yok, bende şu an yok. Ama VL var. VL sıkıntı değildir herhalde.
Yo öyle sıkıntı değildir. Burayı kapatalım. Abi 3-2-1 diye başlatacağım. Şurayı tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an World'de 100 Diamond Lock droplu. 10 numara 8000 yıldız. Search all diyorum. 100 Diamond Lock. Abi buradan başlıyoruz. 3. Hazır mısın sen?
Aha.
3 2 1.
Git lan başka yere.
Başladım ben abi. Kaç kastın, kaç kastın, kaç kastın?
Söylemem oğlum.
Aa yine var.
Hop baba yardırdı buradan. Kaptırdı gidiyor.
Bu arada arkadaşlar bir sonraki videonun devamını gelmesini istiyorsanız 2200 like isteyelim mi? Ya da 2500 mü?
20 like yeter ya bence. 20 like falan at.
Kanka 20 like ne ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraf Diamond Lock.
Abi 30 da olabilir yani çok şey yapıyorsan. Sıkıntı olmaz.
Kanka bence biraz daha arttıralım ya.
40. 40 like olsun hadi.
40 like'a ertesi gün bir tane daha video geliyor arkadaşlar. Bu kadar. Yani inşallah 40 like gelir diye düşünüyorum. 3000 like falan gelirse çünkü Emre kanalını silecek. Bir üzgün yani.
Allah Allah.
Aynen.
Yok öyle bir şey. O zaman dislike atın arkadaşlar videoya.
Abi dislike de atılmaz ya.
Atılır ya, atılır ya. Beni sevenler atsın.
Bu ne lan?
Abi dislike attın yazsın. Oo,
Aa şurada 3 TL var. Şurada 3 TL var.
bunu alabileceğim.
Hayır hayır hayır. Çok hızlı gidiyorsun abi. Amına koydum.
Hop! Baba kaptı gitti.
Elinde bir şey yok değil mi?
Kaptı kaçtı. Elinde bir şey yok lan. Ağlama.
Bende var da.
Hemen zırlıyorsun ya.
Hayır hayır. Kaç kastın sen? Kaç kastın?
Bilmiyorum da.
Ya kolpadasın.
O üçü kaptı. O üçü indirdik cebe.
Kolpadasın. Kolpadasın. O köpeğini keseceğim ki ben.
Yo.
O hayvan hakları saldırıyor şimdi.
Ben trashledim diyeceğim. Trashlemeyeceğim belki.
<laughs>
Oğlum o zaman DL trashleyeceğim.
Kanka bir şey değil mi? Herhalde ben yeniyorum ya şu an. Aha şurada yukarıda şey var.
Bilmiyorum kanka. Sen
Bir şey diyeyim mi? 50'yi geçtiği an bende ve şu an 49 Diamond Lock'um.
bir dakika.
Za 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 za.
Ya kesin oğlum bu sağa sola 10 DL koydu gitti onu aldı ya. Hile var arkadaş.
Abi videoda gözüküyor abi. Videoda gözüküyor abi. Biz Jetgillerden.
Hile var oğlum sizde.
Aa şurada da var. <laughs> Amına kodumun açığı. <laughs> Siktir git lan. Ay, dur lan Word'de kaldı mı? Şu an oyalanıyorum. Hadi ama. Ne diyor lan bu?
Aha.
Kanka Word'dekileri olup bir tane göremiyoruz. Var mı şu an?
Bilmiyorum ki.
Abi
Kaç var ki sende?
sende kaç var?
Bende 45 var.
Tamam bitmiş o zaman.
Efendim?
Bitmiş o zaman.
Kaç var?
55. Win. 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 Win.
Hadi görüşürüz.
Bak kardeşim. Aa Emre beni ne olur scamleme.
Abi niye roleplay yapıyorsun ki sen şimdi? Ben neyse bana bu kadar yeter abi ben kapat videoyu.
Abi sen zaten yolundasın ya.
Zaten benim de VL'ye ihtiyacım vardı. Aha 100 DL abi.
Aha, <laughs> şunu da al.
Tek tek. Tek.
Tek tek.
Abi 100 DL, 100 DL toplamış.
Şu an ben yendim abi.
Kolaydı bu arada.
100 Diamond Lock topladık ve kazanan benim.
Ama ben iddiaya girmemiştim.
Nasıl ya? Sikerim ben, gel lan buraya. Amına koydum.
Yo bana oğlum, sen hiçbir şey trashlemeyerek iddiaya girdin. Ben niye iddiaya gireyim?
Tamam abi, kanadını bana ver.
Yok oğlum. Kurtumu bağışlayın oğlum. Olmaz öyle.
Kanadını bana ver. Al şunu.
Kanadımı <laughs> Allah belanı vermesin. Vereceksin lan bu kanadı.
<laughs> Aa yine gel gel. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videosunda
Ya tipime sokayım. Bu ne, Allah belanı vermesin. En boktan kanadı vermiş.
eğer Emre bu kanatı takmazsa gelip bana söyleyin yani Instagram'dan falan söyleyebilirsiniz. Videomuz böyle oldu.
Oğlum zaten şimdi yine video çekeceğiz.
Şimdi de bir şey mi diyeceğim?
Yok şimdi zaten video çekeceğiz. Orada takmış olurum işte.
Aynen. Emre'ye de şimdi video çekeceğiz. Bence konsept güzel kanka ya. Yani Growtopia tarihinde hiç böyle bir şey yapılmadı. Öldürmesin.
Diyorsun.
Ya sen niye canisin? Gel buraya. Amına koydum.
Yo. Bir şey soracağım. Bunu izleyicilere sor. Eskiden biz saçma sapan filmler yapıyorduk. Onu tekrardan yapalım mı?
Olur abi. Bir şey diyeyim mi?
Ama çok çok boştu gençler.
Siktir.
Hatırlayanlar varsa.
Siktir.
Ay, dünyanın boşunu yapıyorduk.
Siktir git dünyamdan. Emre siktir git.
Lan ne yaptım oğlum?
Amına koydum. Dur yerinde dur. Makineyi tut. Siktir git.
Tamam.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Dislike.
<laughs>